Evet, diyelim ki matematik sınavınızdan yirmi aldınız. Bunu ailenize nasıl açıklardınız? Ha bu arada öncelikle eğer matematik sınavından gerçekten yirmi aldıysanız sizi tebrik ederim. Çünkü benden yüksek aldınız. Ben sıfır dokuz almıştım. Evet. Ulan sıfır dokuz ne lan? Kalem ucu sanki. Kalem ucu sanki. sıfır dokuz diye not mu olur? Neyse evet. Matematikten nefret ederim. Neyse konumuza dönelim. Evet, diyelim ki matematikten yirmi aldınız. Sınav kağıdınızı eve götürüyorsunuz. Anneniz babanız o kağıdı görünce size ne yapacak haberiniz var mı? Yani söylerdim ama YouTube kanalım ban yer. Evet, siz ailenizin ne yapacağını anlamışsınızdır bence. Aynen. Ve biz de bugün bu soruna çözüm bulacağız. Evet. Sınav kağıdımızı ailemizden saklamaya çalışacağız. Aslında onun yerine derslere çalışsak daha mantıklı ama neyse. Evet, videomuzun konusu bu. Sınav kağıdını ailemizden saklamalıyız. Matematikten yirmi aldığımızı kimse öğrenmemeli arkadaşlar. Şimdi sizlere çok klasik bir YouTube yorumu söyleyeceğim. Bu videoya like atan ve kanalıma abone olan herkesin inşallah bütün sınavları iyi geçer. Hepsinden yüz alır, evet. Amin, amin, inşallah, inşallah. Bugün oynayacağımız oyunun adı Olamaz. Matematik sınavından başarısız oldum. Evet, oyunumuzun adı bu. Evet, şu anda oyunumuz başlıyor. Woo! Acaba oyunumuzda kaç tane son var? Bence hiç bakmayalım. Aynen, bakarsak sırrı kaçar. Kendi sonumuzu kendimiz bulalım arkadaşlar. Evet, play diyerek başlayalım. Evet, hadi bakalım. Sınav kağıdımı... Aa, sınıftayız şu anda. Evet, şu anda sınıftayız. Zil çaldı. Her şeyi böyle anlatmak zorunda mıyım lan? Neyse. <laughs> Evet millet. Bugün bilmem ne. Ney? Evet, bugün matematik test sonuçlarınızı açıklayacağız. Samet, senle konuşmamız lazım. Sınıftan çıkma dedi. Lan. Aa evet, galiba düşük aldık. <laughs> Aha. Evet, öğretmen herkese notunu veriyor şu anda. Bu kız kesin yüksek almıştır. Çalışkan kız tipi var. Bu da kesin, bu da kesin elli almıştır. Yürü git. Aha, bu çocuk var ya, bu çocuk sınıfın ineği. Bu çocuk kesin yüz aldı. Çık bakayım sınıftan. Aha, bakon geldi. Bu da kesin yetmiş almıştır. Aynen. Evet. Lan ben niye noobum? Bir dakika. Lan. Lan benim karakterim niye noob? Asker niye gelmedi? Lan bana noob diyor. Lan bana noob demeye çalışıyorlar. A- ayıp ama. Ayıp. Bu ayıptır. Evet Samet, testin gerçekten çok affedersin de bok gibi geçmiş yani. Bu iki yüz doksan yedinci sefer sınıfta kalışın kardeşim diyor. Olamaz. Annem hiç mutlu olmayacak. Al gel de bir test kağıdına bak şuna. Şuna bak. Aman tanrım, lütfen bunu anneme söyleme öğretmenim, tamam mı? Eğer bir sonraki testten A yani yüz almazsan gider anana söylerim dedi. Abi ne olur anama söyleme. Hocam, hocam anama söyleme. Vallahi terli yiyeceğim. Evet arkadaşlar, elimizde sınav kağıdı var. F. Amerikalılar F falan kullanıyor. A, B, C, D, F diye. Bizdeki gibi <laughs> on, yirmi, yüz değil. Evet, şimdi ben bu sınav kağıdını ne yapacağım? Aklıma bir şeyler geliyor ama videoda söyleyemem. Neyse. Evet, gelin içeriye girelim. Selamun aleyküm. Ev halkı merhaba. Evet, şimdi ben bu kağıdı... <laughs> At. At şu kağıdı. Evet. Oyun bitti. Yani bence doğru olanı yaptım. Kağıdı yaktım arkadaşlar. Yani evet. Görev başarılı. Bu ne? Yok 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 yok. Hiç böyle şeylere tıklamayacağım. Kağıdımı ben ateşte yaktım arkadaşlar. Olay bitti. Test sonucum yok. Aynen öyle. Matematikten düşük aldığıma dair bütün kanıtları yok ettiğimizi düşünüyorum. O yüzden bence oturup ailemizi bekleyebiliriz. yirmi saniye sonra annemiz eve gelecekmiş. Bakalım ne olacak? Kağıdı yaktım. Evet, anamız eve geliyor. dört, üç, iki, bir. Evet, anne hazretleri eve geldi. <laughs> Annemiz de noob. <laughs> Evet, arabasıyla şu anda annemiz geliyor. Allah'ım bismillah. İnşallah olayı anlamaz. Aha geldi. Kapıyı çalıyor. Açayım mı? Aha geldi. Anacığım merhaba. Hadi annemizle konuşalım. Aa, sonunda evdeyim. Artık biraz dinlenebilirim. Ee, ne olacak şimdi? Aa, ateşe baktı. Acaba bugün ne filmi izlesem? Bir dakika, bu ateşin içinde ne var böyle? Ya nasıl? Bu Samet'in matematik testi sonucu. Üzerinde F yazıyor. Düşük almışsın. Lan, lan nasıl anladın? Demek kağıdını ateşin içine attın ha? Lan! Annem bana füze sıktı. Annem bana füze sıktı. Oğlum bir şey diyeceğim. O kağıt ateşin içinde nasıl yanmadı? O kağıt ateşin içinde nasıl yanmamış olabilir? Yemin ediyorum hayattaki şansım ya. Yemin ediyorum hayattaki şansım. kırk yılda bir ateşin içine kağıt attım, o da yanmadı ya. Nasıl yanmadı ben de anlamadım. Evet, öğretmen yine sınav kağıdımızı verdi arkadaşlar. Şimdi bu kağıdı ne yapabilirim? Annemin bunu öğrenmemesi için ne yapabilirim? Yani aslında en mantıklısı derslerime çalışmam ama hayır. Önce bu kağıdı yok etmemiz lazım. Aa, ne yapacağım ben bu kağıdı ya? Gidebiliyor muyum buradan? Buradan gidemiyorum. Ne yapacağım ben ya? Neyse, gelin başka bir yol bulalım arkadaşlar. Önce bir evin içine girelim. Şimdi ben bu sınav kağıdını ne yapacağım? Evet, bir dakikamız var. Bir dakika içerisinde annemiz eve gelecek. Burada ne var? Buradaki kapı kilitli. Hmm, bu ne? Elektrikler. Elektrikleri kes. Neden böyle bir şey yapayım ki? Mal mıyım ben? Tuvalet. Aha! İşte bu. Evet. <laughs> Sınav kağıdımı klozetin içine atıp sifonu çekebilirim. At. Gitti mi? Emin miyiz? Lan! Lan tuvalet tıkandı. Lan! Lan tuvalet tıkandı. Aa! Tuvalet tıkandı. Evet. Aa! Eyvah. Eyvah. Anneme ne diyeceğim ben? Anneme ne diyeceğim ben? Eyvah. Allah'ım ben, benim şu an yaşamamam lazım. Bir şey yapmalıyım. Ee, on saniyem kaldı. Lan tuvaleti su bastı. Tuvaleti su bastı. Allah'ım pencereden kaç. Bir şey yap. Tuvaleti su bastı. Dolaba gir, saklan. Oğlum kadın öldürecek beni. Tuvaleti su bastı. Allah'ım.
Geldi. Geldi. Bu kadın var ya ağzıma. Eyvah. Aa, vallahi geldi. Abi kapıyı açmasam olmaz mı? Gelme. Kadın gelme. Kadın. Kadın git. Kadın seninle konuşmak istemiyorum. Gelme. Gelme. Tamam neyse, kaderimizden kaçamayız. Gelin annemize hoş geldin diyelim. Merhaba ana, hoş geldin. Hoş gelmiş ana. Yes, işte sonunda evdeyim. Artık rahatça tuvalete gidebilirim. Neden anne? Neden yani? İş yerinde yapsaydın tuvaletini. Bu tuvaletten ne sesler geliyor böyle? Aha. Aman tanrım. Aa! Evet. Ee... Aha. O sırada biz uyuyoruz. Ne olacak? Aa, bitti. Evet, annemiz boğuldu arkadaşlar. <laughs> Demek ki neymiş? Sınav kağıdı tuvalete atılmazmış. Ne yapayım? Yani ne yapayım? Ne yapabilirim? Nasıl bir sınav kağıdıysa abi, hem yanmıyor hem de tuvalete tıkıyor. Ne yapayım ben bu sınav kağıdını yani, ne yapabilirim? Evet, tekrar evdeyim ve matematik notum elimde. Şimdi aklıma bir şey geldi. Yani bence matematikte başarılı olmak zorunda değiliz. O yüzden hiçbir şey yapmayacağım ve anneme gerçeği söyleyeceğim. Anne ben malım. <laughs> Matematikten düşük aldım diyeceğim. E ne oldu, ben evin içine giremedim. İnternetim mi gitti? Lan evin içine giremedim. Evet. İnternetim gitti. Ne kadar da şanslı bir insanım değil mi arkadaşlar? Evet, annemin eve gelmesine bir dakika var. Hiçbir şey yapmayacağım ve sadece annemi bekleyeceğim. Ha, belki o sırada kendi odama bakabilirim. Odamda ne var ne yok diye bir bakabilirim. Burası bizim odamızmış. Odamda neden alev makinesi var? Bir çocuğun odasında neden alev makinesi olur? Galiba biz sınıfın sessiz çocuğuyuz arkadaşlar. Neyse. Bilgisayar var mı? Bilgisayar? Ha iyi. Otur Roblox oyna. Hadi buradan Samet Karataş izleyelim. <laughs> Hiçbir şey yapmayacağım ve sadece annemi bekleyeceğim. Bakalım ne olacak. Ve evet, annemiz şu anda eve dönüyor. üç, iki, bir ve evet, kadın geldi. Tamam, ona gerçeği söyleyeceğim. Sadece gerçekler. Başarısız oldum. Herkesin başına gelebilir. Olabilir böyle şeyler. Evet, annem geldi. Anneciğim. Evet, maalesef matematikten düşük aldım. Buyur, bu da kağıdım. Ben yalan söylemem. Merhaba anne, eve hoş geldin. Merhaba, merhaba evladım, nasılsın? Bir dakika. Elindeki de ne öyle? Ben orada kırmızı bir şey mi gördüm? Evet. Evet anne. Yo, bence görmedin. Onu hemen bana göster. Hayır. Aman tanrım, ben ne görüyorum burada? Sen çok kötüsün. Ne var ya, geçemez miyim matematikten? Allah Allah. Aa, lan. Ee, gene Ulan kadın gene evi patlattı ya. Evet, aslında annemizden biraz anlayış beklemiştim. Evladım bir sonraki sınavda yaparsın, kendini bu kadar kasma, sorun değil demesini bekledim ama evet. Kadın evi patlattı yine. Tamam, o zaman bu sefer artık bu kağıdı yok ediyoruz ve annemiz hiçbir şeyi fark etmiyor. Aynen öyle. Aslında her şeyi kökünden yok edebiliriz. Evet. Bütün bu derde son. Evet. Eğer okuldan nefret ediyorsan bunu satın al. Okulu bombalamak için nükleer bomba. Evet. elli dokuz Robux. İşte bu. Artık eğitime son. <laughs> Okula son. Sınavlara son. Bunu hepiniz istiyordunuz. Bunu hepiniz istiyordunuz ve ben sizin için yaptım. altmış Robux verdim ve okulu bombalıyorum. Woo! Woo! Yeah! Yeah! That's it! Woo! İşte budur. Artık okul yok. Artık sınavlar yok. Artık her şeyi yok ettim. Ha ha ha. Evet, bitti. Bence en güzel son buydu. Tamam, gelin şimdi ortalığı yıkmadan sakin bir son bulmaya çalışalım. Ama annemizin hiçbir şeyi fark etmemesi lazım. Evet, şu anda evdeyiz. Bakalım neler yapabiliriz. Şimdi bu kağıdı ne yapabilirim? Evin elektriklerini bir kes önce. Ha, paralıymış. Okey, tamam, en son bu. Burada ne var? Şimdi. Hmm, bu kağıdı ne yapabilirim? Bu kağıdı ne yapabilirim? Allah'ım yardım et, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bu kağıdı ne yapacağım ben? Hmm, bakayım. Aha, giyinme dolabı. Kıyafet dolabına sakla. Bu çok saçma. Muhtemelen annem bulacak ama bunu sakladığımda ne olacağını merak ediyorum. O yüzden kıyafet dolabına koydum. Evet, sınav notumu kıyafet dolabıma koydum. Muhtemelen annem görecek ama yani başka çarem var mı? Evet, annemiz yine eve geliyor. Kesin eve girer girmez direkt benim kıyafet dolabıma bakacak. Hatta şey diyecek. Oğlum sana yeni kıyafet aldım, gel bunu dolabına koyalım diyecek. Öyle bir şey. Aa, geldi. Kesin direkt odama gideceksin değil mi? Suratından belli. Merhaba anne. Evet, bakalım ne olacak. Evine hoş geldin anne. Bugün çok mutlu gözüküyorsun anne. Bugün işte mükemmel bir gün geçirdim. Bugün hiçbir şey canımı sıkmadı. Vay! Bu arada matematik sonuçlarını aldığını öğrendim. Nereye koydun? He, şey, bilmiyorum ki. Yani bana öyle bir şey söylenmedi yani. Ben matematik sonucu ne demek bilmiyorum yani. Benimle bir alakası yok anneciğim. Yani bende öyle bir şey yok, matematik sonucu o neymiş öyle? Ha, öyle mi? Tabii, tamam. Tamam, ben biraz burada oturacağım dedi. E? Aha, evet. Aha, annemizin telefonu çalıyor. Ne olacak lan?
Umarım Samet'in öğretmenidir. Öğretmenim niye annemi arıyor? Evet, kimle görüşüyorum? Merhaba, ben Samet'in öğretmeniyim. Lan hoca! Yapma! Yapma! Seni haberin olsun diye arıyorum. Maalesef Samet matematik testinden başarısız oldu. Lan hoca! Aa, bunu sana söylemedi mi? Hayır, tabii ki de bana söylemedi. Ha, demek öyle. Tamam, iyi akşamlar o zaman. Hadi görüşürüz. Endişelenme, tabii ki de iyi bir akşam olacak. Görüşürüz. Evet. Ee, eyvah. Öğretmen annemi aradı. Seninle konuşurken yüzüme bak. Ne oldu anne ya? Niye kızdın şimdi? Ne oldu? Görünüşe bakılırsa gününü berbat ettim. Evet, günümü berbat ettin. Ve şimdi ne olacağını biliyor musun? Ben biliyorum, ev patlayacak. Ev patlayacak. Çabuk geri buraya gel. Evi patlat. <laughs> Annem beni kovalıyor. Kesin evi patlatacak. Aa, patla. Evet. Tahmin etmiştim. Bu kadın her zaman evi patlatıyor. Annene yalan söyledin. Belki de bunu yapmamalıydın. Yani evet, videonun başında ben de anneme yalan söylememeyi tercih etmiştim ama kadın evi patlatıyor. Kadın manyak. Ben ne yapayım? Kadın evi patlatıyor. Sakince dese tamam oğlum olabilir. Bir sonraki sınavda yaparsın, canını sıkma demiyor ki. Kadın evi patlatıyor. Tamam, görünüşe bakılırsa başka bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Ama yani ben kağıdı saklasam bile öğretmen annemi arıyor. O zaman önce öğretmeni temizlememiz lazım. Evet, ona suikast yapı. Tabii ki de hayır arkadaşlar, biz öyle birisi değiliz. Bu ne? Buzdolabına mı? Sınav kağıdımı niye buzdolabına koyayım? Ben geri zekalı mıyım? Aslında evet, biraz geri zekalıyım. O yüzden bunu buzdolabına koyabilirim. Evet, bakalım ne olacak. <laughs> Sınav kağıdımı buzdolabına koydum. Bakalım şimdi ne olacak? Annemi bekleyeceğim. Evet, geliyor anamız ve bakalım <laughs> buzdolabında sınav kağıdı görünce ne yapacak? Hadi bismillah. <laughs> Evet anneciğim, hoş geldin. Gel içeri gel ya, anam babam benim ya. Gel, hoş gelmişsin sen ya. Canım anam benim. Evet, bugün işim çok iğrenç geçti. Karnım çok aç. Ben favori akşam yemeğimi yapmaya gidiyorum. Evet. Aç dolabı bakayım. Alright, hadi tavuğu çıkartalım. Aa, bir dakika. Bu da ne böyle? Bu tahmin ettiğim şey mi? Evet, tahmin ettiğin şey. Sınav notum. Evet. Evet. Yine mi başarısız oldun? Evet, yine başarısız oldun. Hadi evi patlat. Hadi evi patlat. Başka bir şey yaptığın yok zaten. Aa, ne olacak? Aa. Lan ne oluyor? İçeride misin evladım? Hayır, e, e, değilim. Aç kapıyı. Ya anne niye kapıyı açayım? Al, tuvaletimi yapıyorum ya. O zaman bana başka şans bırakmadın. Anne lütfen, hayır. Patlayacak. Aa, yok, kapıyı kırdı. İyi, buna da şükür. Evi patlatmadı en azından. Sana bir şans daha vereceğim. Bu ne Samet? Anne bilmiyorum. Yanlış cevap. Al roket. No!
Yine evi patlattı. Evet, anlaşılan annemiz bayağı manyak. Ama sonuç olarak biz onun çocuğuyuz. Dolayısıyla biz de manyağız. O yüzden gelin evi ondan önce patlatalım. Yani her türlü patlayacak zaten. Ha biz patlatmışız ha o. Evet, gelin evi patlatalım. Evet, şimdi direkt yapacağım ilk iş evi havaya uçurmak olacak. Ah, go, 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 go. Aç lan kapıyı. At lan bombayı. Patlat. Evi patlatmak ister misin? elli Robux. Sizin için elli Robux vereceğim ve evi patlatacağım. Evet, evi patlatmak istiyorum. Yani. Evet. <laughs> Bunu annemden önce yapmam bence iyi oldu. Annem eve gelsin. Ya aslında böyle olmasaydı keşke. Yani annem eve gelseydi ve evin o patlamış halini görseydi. Acaba ne tepki verirdi? Bence daha komik bir senaryo olabilirdi ama oyunu yapan kişi böyle yapmış. Keşke eve gelseydi ya. Evet, yine buradayız. Yapmadığım son kaldı mı ya? Ne yapayım ben? Şurada hortum gibi bir şey vardı, ona basacağım. Hortum. Evet, hortum çağırmak için elli Robux. Eee, bu oyunda benden para söküp söküp duruyor ha. Bu oyun var ya, az değil. Neyse tamam, hadi elli Robux. Verdim. Ne olacak? Ee, ee, neyi bekliyoruz tam olarak? Ne olacak? Lan. Aa, ee, evet. Bence artık annemiz sınav kağıdımızı bulamayacak. <laughs> Çünkü artık bir ev yok. Aslında benim odamda kağıt parçalama makinesi gibi bir şey vardı ve belki onu kullanabilirim arkadaşlar. Evet. Aynen. Deneyelim. Gelin deneyelim arkadaşlar. Play. Let's go. Evet. Buradan direkt odama gireceğim. Odamdan kağıt parçalayıcı bir makine görmüştüm ben. Onu kullanacağım. Bu arada buradaki kapı niye kilitli lan? Burada, buranın arkasında ne var lan? Anahtar bulabilir miyim acaba? Ha, bir dakika. Anahtar bulursam çok iyi olabilir. Bakayım. Anahtar var mı? Anahtar yok. Aslında bir anahtar bulursak direkt şuradaki kapıyı açabiliriz. Buranın arkasında ne var? Ben gerçekten merak ettim bu arada. Burası tuvalet. Tuvalete iş girmeyelim arkadaşlar. Burada ne var? Burada bir tane yangın makinesi var. Yangın makinesine gerek yok. Onu en son yaparız. Bu ne abi? Kağıt parçalayıcı değil mi bu? Deneyelim abi. Kağıt parçalayıcı. Kullan. Kullan. Nasıl çalışıyor bu? Aha. Parçala abi kağıdı. Tamam. Güzel. Kağıdı parçaladık şu anda arkadaşlar. Ama öğretmenimiz annemizi arayacak yani. Biz kağıdı parçalasak bile öğretmen eninde sonunda kadını arıyor. Yani ne yapabilirim bilmiyorum. Neyse, annemiz de zaten geldi. Ee, bu sonu yaptıktan sonra şuradaki alev makinesini de deneriz. Ne olacak hep birlikte görürüz arkadaşlar. Ve şimdi annemiz eve geliyor. Hey kamera, buradayım ben. Kamera, kamera. Aynen buradayım. Evet, annemiz eve geldi. Gelin onunla konuşalım. Bakalım sınav kağıdımızı bulabilecek mi? Bence bulamayacak ama yine de konuşalım. Merhaba. Ah, çok yoruldum. Bu aptal kağıtlar. Ya kağıt getirmiş eve.
İşimden nefret ediyorum diyor. Neyse, şimdi bunları parçalayacağım. Ben neden bu kadar şanssızım? Tam sınav kağıdını parçaladığım gün annem eve parçalamak için bir sürü kağıt getirdi. Bence bulamaz onun içinde. Yeter artık, bıktım senden. Lan makineyi kırdı. <gasps> Aa, makineyi kırdı. Makineyi kırdı. Bu ne lan böyle? Ya hayır ya, içinden sınav kağıdımı görecek değil mi? Hayır. Eyvah. Evet, sınav sonucumu yine gördü. <laughs> Oğlum bu ne lan? Koskoca not gözükmüş. Notum gözüküyor. Ya inanmıyorum ya. Ya içinde notum nasıl gözüktü? Parçaladım ben o kağıdı. Neyse, muhtemelen kadın yine evi patlatacak. Hey Samet, uyan hemen. Ya anne beni uyandırma, yatıyorum ya. Benimle nasıl bu tonda konuşursun? Bu da ne böyle Samet? Git buradan anne, uyumaya çalışıyorum. <laughs> Aa, oğlum sinirlendi. Oha, kadın vallahi sinirlendi. Aa, kadın o kadar sinirlendi ki kendisini patlattı. Vay canına. <laughs> Oyunda kaç tane son kaldı bilmiyorum ama artık sizlerle birlikte o alev makinesini deneyeceğim. Bakalım o son neymiş. Bu arada sizlerle birlikte oyunda kaç son kaldığına da bakalım. Çünkü ben sıkıldım artık, durmadan kadın buluyor kağıdı yani. İyi son diye bir şey yok. Yani kazanamıyorum bir türlü. O yüzden yapabileceğim pek bir şey yok. Neyse, sonlara bakalım. Kaç sonu bulmuşuz? İki tane bulamadığımız son kalmış. Birisi elektrik kutusu, diğeri de yangın. Tamam, ikisini de yapalım arkadaşlar. Önce bir evi yakalım o zaman. Evet, direkt evimi yakmaya gidiyorum. <laughs> Ve bakalım ne olacak arkadaşlar. Nen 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 nen. Evet, benim evimde neden bir uh, alev makinesi var bilmiyorum ama evet. Yine elli Robux istedi benden. Sizler için vereceğim arkadaşlar. Artık verdiğim Robux umurumda değil. Sadece şu oyunu kazanmak istiyorum. Yatağımı yaktım. Evet. Yatağımı neden yaktım bilmiyorum. Ben de yanabiliyor muyum? Uy, yanıyorum. Yanıyorum. Neyse, evet, yatağımız yanarken annem eve gelince bakalım ne olacak arkadaşlar. Evet, annem şu anda odama giriyor. Bakalım ne tepki verecek. Aha. Lan kadın hiçbir tepki vermedi. Lan yatağım yanıyor. Yatağım yanıyor, bir şey desene. Abi kadın hiçbir tepki göstermedi. Lan sen ciddi misin? Abi kadın yine makineyi parçaladı. Ya evde yatak yanıyor, yatak. Evde yatak yanıyor. Bu nasıl bir umursamazlıktır kadın. Neyse, ben şimdi o yatakta uyumayacak mıyım yani? Ne olacak şimdi? Eee ne olacak şimdi? Aha. Lan Samet uyan diyor. Lan oğlum yanan yatakta uyuyorum. Bu ne? What? What? Abi yatak yanıyor, ben nasıl uyuyorum orada? What? Evet, bu oyun gerçekten burada kafayı sıyırıyor. Abi inanılmaz.
Kadın yine evi patlattı ve benim kameram gitti. Buradayım kamera. Tamam, gerçekten yeter. Gerçekten yeter çünkü yatağı ben boşuna mı yaktım? O kadar para verdim. Ben yeni bir son olacak zannetmiştim. Tamam bakın yalan yok. Oyun güzeldi ama yani en azından bir kazanma sonu olsaydı keşke. Ne bileyim. Bir şekilde o kağıdı annemden saklasaydım ve öğretmen annemi aramasaydı daha güzel olabilirdi. Oyun daha güzel olabilirmiş ama ben yine de beğendim ve umarım da sizler bu videoyu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Unutmayın, eğer sınavdan düşük alırsanız korkmayın, bunu düzgün bir şekilde ailenize söyleyebilirsiniz. En doğrusu bu. Asla yalan söylemeyin. Yalan en kötü şeylerden birisi. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ekranınızda çıkan diğer videoları tıklayaraktan da kanalımdaki diğer videolara da gidebilirsiniz. O zaman başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.